Merhaba arkadaşlar, Valiant Hearts'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde e, oynamıştık zaten önceki bölümde. Dur bakalım nasıl alacağız. Yani final yaparak bitiririz yani. Final olarak bitiririz zaten. Zaten Valiant Hearts'ı diğer bölümlerde e, diğer bölümde oynamıştık. Zaten burada oyunu seri yapıp bitiririz hayırlısıyla inşallah. Şimdi burada pilot olarak oynuyoruz. Dur bakalım. Dur. Dur abi dur ya. Tamam. Dur bakalım ne yapacağız. Zaten Valiant Hearts'ı son bölümlere doğru hikaye bitiririz zaten, sıkıntı. Hadi bakalım bir. İngiliz pilotu olarak oynuyoruz. Zaten hikayesini biliyoruz zaten. Freddy ne ölüyor. E, hikayemle bitiyor. Şimdi bizim yapacağımız şey de şu merdiveni. Dur bakalım oyunu nasıl görünüyor.
Evet, bu adamı takip ediyoruz. Ee, bu bize ihanet mi ediyor? Dur bakalım ne yapıyor.